Merhabalar. Bugünkü konuğumuz diyetisyen Berna Çil. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, diyet yapıyorlar ama tartı kımıldamıyor. Bunun sebebi nedir?
Vücudunuz sizin her yaptığınız harekete, her yaptığınız besin azaltmasına aynı cevapla cevap vermeyebilir. Su içsem yarıyor diyorlar.
Evet, evet.
Belki su midenizin büyümesine sebep oluyor olabilir. Bunların hepsini değerlendirmek gerekiyor. Bunların hepsine bakmak gerekiyor. Bir de metabolik hastalıklara bakmak gerekiyor.
Evet. En çok hangi şikayetlerle geliyor hastalar?
Diyet yapıyorum, yapıyorum, zayıflayamıyorum. Hareket ediyorum, spor çok yapıyorum, zayıflayamıyorum. Ki spor yapanlar aksine şişebilirler. Çünkü kilo alma için de sporu öneriyoruz biliyorsun, kaslanma için de öneriyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında da bazı metabolik hastalıklarla ilgili geliyorlar. Ya da popüler diyetlerle ilgili yaptık ama zayıflayamıyoruz diye geliyorlar. Her popüler diyet, her diyet herkese uymaz. Onu bilmek lazım. Ona göre uzman kişilerden destek gerekir.
Yapılan diyetle ilgili en büyük yanlış nedir?
Yediklerimi azaltırsam zayıflarım.
Hı hı. Evet.
Evet, <laughs> aslında bu düz mantık baktığında doğru bir şey. Ama vücudun da senin yaptığın işleme ya da beslenme şekline verdiği bir cevap var. Yani eğer o kişinin tiroidi varsa, yani guatrı varsa, yavaş çalışıyorsa, Hashimoto tiroidi gibi, eğer yavaş çalışıyorsa sen ne kadar az yersen ye, tıbbi bir destek olmadan kilo almaya devam edersin. Stres çok önemli. Stres arttığında her şey hayatında normal giderken kortizon seviyesi çok yükselirse sen yemesen bile kilo almaya devam edersin. Antibiyotikler, çocuklarda yapılan bir araştırmada kısa bir dönem antibiyotik, bir haftalık antibiyotik kullanımı çocuk bağırsağında 2,5 kilo kilo artışına sebep olmuş.
Oo.
Yani mikrobiyata dediğimiz şeyi değiştirebiliyor. Ve bu da sana geçici süreyle kilo artışı olarak gelebiliyor. Yağ ve kas olarak da su olarak da bunları ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor.
Metabolizma yavaşlaması diye bir şey var mı? Belirli bir yaştan sonra gerçekten yavaşlıyor mu metabolizmamız?
Evet, yavaşlıyor.
Anladım. Aç kalarak kilo vermek mümkün mü ve sağlıklı mı?
Bence sıklıkla değil, şöyle aralıklı oruç diye bir şey var biliyorsun.
Hı hı.
Aralıklı oruç dediğimiz şey evet çalışır, evet cevap verir ama mesela şeker hastalıklarında öyle çeşitli şeker hastalıkları var. Çok tip, yani bildiğimiz tip 1, tip 2'den ayrı çok daha farklı tipler var. Şeker hastalığında eğer şekeri düşen birine böyle bir diyeti bilmeden uygularsa evet şekeri düşebilir.
Hmm.
Buna bağlı tansiyonu düşebilir. Kişi bunların düşmesine bağlı olarak kendisi bir yerde bayılabilir, kafa travması yaşayabilir. Yani bunlar birbiri silsile olabilir.
Çok böbrek, karaciğer, mide, yani birçok organla birlikte çalışan bir sistemden, tüm sistemi aç bırakmaktan bahsediyoruz. Evet, buna temizlik olarak bakılabilir.
Evet, doğru.
Bugün su diyetleri vesaire gibi söyleniyor, yapılıyor insanlar tarafından ama bunların hepsi herkes için geçerli değil. Evet, ben de aralıklı oruç, ben de yapıyorum bazen. Vücudu özellikle karaciğeri detoksifike etmek için, toksinleri atmak için, beyni rahatlatmak için, beyin sisini önlemek için. Ama bu her zaman yapılabilecek bir şey değil. Diyeti yapacağım derken diğer taraftan aşırı bir strese girdiğinde bu sefer kortizon seviyesini yükseltiyorsun ve karaciğerin detoksifikasyonunu engelliyorsun. Yine kilo alma yollarını açmış oluyorsun. Yani bu her şunu söylüyoruz. Düzenli, düzensizlik. Yani mesela aralıklı oruç yapacaksan her salı perşembe yapacağım diye düşünmeyin. Bunu bu hafta salı perşembe yaptıysam haftaya cumartesi yapacağım. Ondan sonraki hafta pazartesi çarşamba yapayım gibi düzenli bir düzensizlik içinde yapmak gerekiyor. Yani vücudu o sisteme adapte etmemek gerekiyor. En çok fonksiyonel diyet dediğimiz bir beslenme şekli var. Özellikle bağırsak sisteminin fonksiyonel beslenme dediğimiz bağırsak iç duvarını ve sindirim sistemini iyileştirme üzerine kurulu bir beslenme şekli aslında. Bir diyet değil, bir beslenme şekli.
Hı hı.
Ve sistemi iyileştirdiği için yan etki olarak zayıflamaya yol açıyor. Çünkü vücut gereksiz toksinleri atıyor. Şimdi burada biraz detaylandıracağım. Şimdi vücudumuza bağırsaklardan bir toksin girdiği zaman, emildiği zaman toksin bir yere oturuyor vücudumuzda. Vücut o toksik maddeyi yabancı bir madde olarak görüp üstünü yağ dokusuyla kapatıyor. Toksik maddeler yağ dokusunu sever. Bir sonraki turda beslenmede gelen toksik madde gene gelip o kapatmış olan yağ dokusunun üstüne yerleşiyor. Sonra vücut onu toksik madde görüp tekrar üstüne yağ dokusu yapıyor. Dolayısıyla özellikle karın bölgesi yağlanmalarında giderek artan bir karın bölgesi yağ. Niye? Çünkü sen havadaki kurşun, kadmiyum, karbon monoksit gibi maddelerden dolayı çok fazla toksik aldığımız için bunlar da bağırsak geçişiyle girdiğinde özellikle kalabalık şehirlerde ya da yaptığımız işlere bağlı olarak bu tip sıkıntılar olabiliyor ve bu da yağlanmayı arttırıcı bir şey. Bunu çözmek için özellikle demin dediğimiz gibi aralıklı oruçlar, çünkü yağ dokusunu yakmaya çalışmamız gerekiyor ama orada toksik maddeler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Onları da vücuttan atmanın yolları var. Tabii onlar uzman kişilerle yapılacak işler. Ama bunun dışında fonksiyonel beslenme egzamalarda, sedeflerde, beyin sisinde, şeker hastalıklarında, yani bütün hastalıklarda çok büyük oranda iyileşmeye yol açıyor.
Karbonhidratları tamamen hayatımızdan çıkarmalı mıyız?
Hayır. Neden?
Hı hı.
Şimdi karbonhidrat dediğimiz grup çok çeşitli bir grup. Basit karbonhidratlar dediğimiz şekerler, yani işte kesme şeker, toz şeker, akide şekeri, pasta, kek, kurabiye gibi direkt şeker kattığımız ürünlerin tamamı vücudumuz için zararlı.
Hı hı.
Kanser olma eğilimi olan insanlar için kanser yapıcı etkisini arttırıyor. Şeker hastaları ya da yağlanmayı arttırıcı etkisi var. Bunun dışındaki ne bileyim, tam tahıllar,
Hı hı.
işte bulgur bizim için gibi besinler, kinoa, amarant, karabuğday. Aslında buğday da bunlardan biri ama buğdayın işlenmesiyle ilgili bir sıkıntı olduğu için şu anda buğdayla ilgili insanlar, sağlık sektörü biraz uğraşıyor. Yani siz başka bir üretim şekli olan bir buğday tükettiğinizde, yani Torosların tepesindeki bir değirmenden doğal buğdaydan yapılan bir ürünü aldığınızda marketten aldığınız buğday kadar zararlı bir etki yapmıyor.
Hmm.
Yani gaz yapmıyor, şişkinlik yapmıyor, sindirimde sorun yaşamıyorsunuz. O zaman gluteni de hayatınızdan çıkartmanız gerekmiyor.
Hmm, anladım.
Yani o yüzden besin seçimi burada önemli. Bir kısmı et grubu besinlerde, şimdi B1, B2, B3, B12, B6 bir sürü B vitaminleri var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı tahıllarda yoğun bulunuyor, bir kısmı et grubu besinler.
Et ürünlerinde, balıklarda.
Şimdi dolayısıyla tahılı tamamen çıkarttığımızda, yani karbonhidratı sıfırladığımızda bu sefer B vitaminleri yetersizliğine gideriz.
Ondan sonra artık dışarıdan takviye ilaçlar kullanmaya başlarız.
Evet, yani bu sefer sürekli et tüketmemiz gerekiyor. Et de bağırsakta, kalın bağırsakta kansere yol açan çok yoğun tüketimde risk oluşturabilir, soru işareti. Hani bunu herkes için değil ama oluşturabilir. Ne yiyeceğiz? Sadece sebze.
Evet.
Sebze çok hızlı tok tutan bir şey değil.
Değil.
Çok hızlı boşaltır sistemden, çok hızlı çıkar.
Hı hı.
Dolayısıyla dengeli beslenme dediğimiz şey çok önemli. Hiçbir besini %100 sıfıra sıfır çıkartın. Bugün insan psikolojisi için sağlıklı değil.
Anladım. Şimdi benim hayatımdan tüm yemekleri çıkarın ama ben tatlıdan vazgeçemem. Ben her gece tatlı yemem gerekiyor. Bunun nedeni nedir? Ben çok istiyorum çünkü. Vazgeçemiyorum. <laughs>
Şimdi bunun sebebi şu, şeker yedikçe, yani şeker bağımlılık yapan bir madde. Şekeri yedikçe yemek istiyoruz. Mesela özellikle yemek sonrasında şeker isteriz. Neden? Çünkü mide çalışmaya başladı. Yemeği yediğimizde mide çalışmaya başladığında insülin salgılamaya başlıyor sistem. Ve kan dolaşımında kan şekeri yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Ve siz şeker istemeye başlıyorsunuz. Ama geleneksel usul çorbası, sulu yemeği bir yemek yersen arkadan çok fazla tatlı istemeyebilirsin. Ya da protein ağırlıklı bir yemek yediğinde hemen tatlı istemezsin.
Hmm.
Çünkü onlar farklı metabolizmalar üstünden çalışıyor. Yani şekeri hemen çalıştırmıyor. Yani pankreas, insülini hemen sisteme girmiyor.
Sen kan şekeri dengesini sağlayamadığın için her seferinde daha fazla şeker tüketmek istiyorsun. Şeker tükettikçe daha fazla şeker tüketmek istiyorsun. Şekeri tüketiyorsun, daha fazla şeker.
Kısır döngüye giriyor.
Yani bu siklusun, bu halkanın içinden çıkamazsın. Onu kırmak için 3 gün, 5 gün mutlaka biraz çileli, biraz şekersiz beslenmek gerekiyor.
Hmm.
Şekersiz beslenirken ne yapmak lazım? Orayı neyle kapatacağım? Yüksek proteinli besinlerle, başka bir hastalığı yoksa.
Hı hı.
Bol sebzeyle, yoğurtla, sütle, yani protein kaynaklarının da sağlıklı olanlarını seçmek lazım. Kapatarak oradaki şeker eğilimini azaltabilirsin. Hele gece şeker yemek, yani saat 18'den 19'dan sonra şekerli bir şey yemek direkt yağa dönüşüyor.
Evet. Gece 11, 12.
Gece 2'de kalkıp tatlı yapıp yiyen insanlar var.
<laughs> Evet.
Yani çok sağlıksız.
Oo, kötüymüş.
Çok sağlıksız ve direkt şeker hastalığı.
Peki, spor yapmadan kilo verebilir miyiz?
Şimdi spor yapmadan kilo vermek bir noktaya kadar. Bir noktaya kadar olabilir ama bir noktadan sonra diyet yapmadan spor yapmak da uzun vadede kilo verdirmez. O da bir noktaya kadar gider. Bir noktadan sonra ikisini beraber götürmek lazım. Çünkü vücuttaki yağları yakmak, herkesin vücudundaki belli bölgelerdeki yağlar var. Yağları yakmak için biraz efor, yani mitokondriyi, hücremizin içindeki mitokondri enerji organelleri, bunları çalıştırmak lazım.
Hı hı.
Onu çalıştırmak için de hareket etmemiz lazım. Yapabileceğimiz en ufak şey yürüyüş. Niye? Stresi de azaltır. Ama açık alanda. Ben yürüme bandında bir yürüyüş çok önermiyorum imkan varsa.
Hmm.
Ya açık alanda yürümek stresi azaltır. Stresin azaltması zayıflamayı çok kolaylaştırır. Bizde şöyle insanlar geliyorlar. Hocam ben daha önce hiç diyet yapmadım. İşte ne verseniz yerim. Çok güzel zayıflıyor bu insanlar. O kadar rahat takır takır kiloyu veriyorlar. Takmıyor. Diyorum ki sadece sağlıklı beslendiğinizi düşünün, kiloyu verin. Takır takır ki ama işte ben hayatım boyunca diyet yaptım. Ben çok diyetle yaşadım. Zaten diyet yapıyorum. Sizin vereceğiniz bende neyi değiştirir diyen stresli bir bireyin diyeti hiçbir zaman o kadar tıkır tıkır gitmiyor. Yani stres, daha önce yaptığı diyetler çok önemli.
Anladım.
Ama spor ve diyet beraber gitmeli ki gerçekten sağlıklı bir sonuç alsın. Kilo almada da kilo vermede de aynısı geçerli.
Bir danışanınız geldi ve bir ay, 2 ay geçti. Kilo veremiyor. Bu danışanınızda ilk olarak neye bakarsınız?
Bu işe başlamadan önce kan tahlillerini yapıyoruz, yaptırıyoruz. Bir doktor görüyor, sonrasında bize geliyor danışan. İşte böyle böyle rahatsızlıklarım varmış diye. Mevsime göre bir kere D vitaminine bakmak lazım. D vitamini düştüğü zaman, yani bu güneşten aldığımız, eklemlerden aldığımız D vitamini düştüğü zaman kilo alma da verme de yavaşlar.
Hı hı.
O yüzden bir kere D vitaminine öncelikle bakmak lazım.
Hmm.
Yaşam şeklindeki değişiklikler, özellikle strese bakmak lazım. Magnezyumu değerlendirmek lazım. Çünkü eğer kişi sürekli stresli ve kasılı bir vaziyetteyse sistemi durdurur ve kilo vermesi yavaşlar. Lenf dolaşımı, lenf sistemine lenf ödem var mı yok mu buna bakmak lazım. Tabii ki kardiyologlar bununla ilgileniyorlar. Öyle bir dolaşımda bir sıkıntı varsa kalbinde ya da dolaşımda atım sistemi çalışmaz ve eğer sistem atmıyorsa olmaz. Kabızlık var mı yok mu bizim için çok önemli. Her gün bir kez mutlaka dışkılama yapılması lazım.
Her gün.
Her gün bir kere dışkılama yapması lazım. Eğer dışkılama yapamıyorsa sistemde, bağırsak sisteminde, dolayısıyla sindirim sisteminde yediğini çıkartamıyorsun demektir. Orada bir bozukluk var demektir. Bir de sindirim enzimlerine bakıyoruz. Midede ve bağırsaktaki sindirim enzimlerinin yeterli olup olmaması bizim için çok önemli.
Diyette en çok yapılan, masum ama zararlı görünen en etkili yöntem nedir?
Su içmek.
Aa,
Evet. Şimdi su içmek <laughs> aslında midenin bir kapasitesi var.
ben buna çok şaşırdım şu an. <laughs>
Midenin içine biz belli miktarda besin koyuyoruz. Biz çünkü ne yiyeceğini biz söylüyoruz danışana ya da hastaya.
Hı hı.
Onun üstüne çok fazla su içerse sonuçta mideye girecek, mideden bağırsağa geçecek tüm besinler. Şimdi eğer belli bir miktarda su içerse kapasiteyi değiştirmez. Ama benim vereceğim besin miktarının üstüne ekstra çok fazla su içerse mide esner. Mide büyüyebilen bir organ.
Tabii.
3-4 bardak sen 1 litre su içersen üstüne mide büyür ve bir sonraki seferde daha fazla yemek yeme eğilimin olur. Her seferinde sen bu şekilde su içersen o mideyi giderek büyütürsün.
Aa.
Dolayısıyla suyun miktarı bizim için önemli. Onun için yemeğe başlamadan 20 dakika, yarım saat, çünkü su mideden 20 dakikada çıkıyor, bağırsaklara geçiyor, boş mideden.
Hı hı.
20 dakika, yarım saat önce bir bardak su iç. Yemekle çok az gerekiyorsa su iç, gerekmiyorsa içme. Yemek bittikten yarım saat 40 dakika sonra bir su iç diyoruz. Bunun sebebi mideyi büyütmemek.
Mesela sleeve gastrektomi, tüp mide ameliyatlarında ameliyatı oluyor. Olduktan sonra 6 ay içerisinde çok hızlı bir kilo verme süreci başlıyor. Hatta fazla kiloların %60'ını bu 6 aylık süre içerisinde veriyor.
Evet.
Aradan bir yıl geçiyor, biraz daha kilo veriyor. İkinci yıl geçtikten sonra yavaş yavaş kilo almaya başlıyor. Bu tam olarak neden kaynaklı? Mide tekrar mı büyüyor?
Hem o hem de ilk başta verdiği kilolar çok hızlı bir, yani ilk 15 günde bir 15 kilo falan gidiyor insanlarda genelde sleeve'de.
Evet.
Birinci yılda zaten eğer varsa kişinin safra kesesi bitiyor. Yani safra taşlarından çok hızlı kilo verme çünkü iç organlara zarar verir. Çok hızlı yağ yakımı.
Hmm.
Safra kesesi genelde sleeve gastrektomi ameliyatından sonra birinci senede safra kesesi ameliyatı olur insanlar. Safra kesesi zorlanır ve biter. Çünkü yağı yakmak için sürekli yağ yakıcı, yağı yakmak için safra kesesi safra salgılıyor biliyorsun.
Evet.
O.
Sonra durmasının sebebi, yavaşlamasının sebebi şu: safra gitti ama aşağıda böbrekler var. Böbrekler de sürekli boşaltım ve içeri gelen şeyleri atmaya çalışıyorlar.
Hızlı bir çalışmaya giriyor onlar da.
Boşaltma. Çok hızlı çalışıyor. Böbrekler bu işi durduruyor artık. Yani hani artık biraz organlar da yoruluyor, yavaşlatıyor.
Hmm.
Yavaşlıyor. Kişi su içmeye devam ederse, ki çok onun beslenmesi de çok zor bir beslenmesi var.
Evet, evet.
Genelde danışanlar şey diyorlar, ya ben bunun böyle beslenmesi olduğunu bilseydim ameliyattan önce diyeti yapardım diyorlar.
Olmaz. Evet.
Ama tabii zorunlu durumlar da var. Diyetin çare olmadığı insanlar var. Ve onların yapması gerekiyor. Sonrasında beslenme şekillerini psikolojilerine göre yemeğe döndürüyorlar. Yani aslında mental olarak yememeye odaklanmadıkları için istiyor.
Evet. İstiyor yani.
Yani hiç beslenme şeklini değiştirmeden bir ameliyat oldu, çıktı ve artık yemek istiyor. Yani burada hastalar çeşitli yöntemler geliştiriyorlar. Yedikleri şeylerin içeriklerini değiştiriyorlar. Yani şimdi bunları burada söylemek istemiyorum ama çeşitli yöntemler var. O yöntemlerle daha fazla yiyebiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Yiyorlar daha doğrusu, yememeleri gerekirken. O da kendilerine acımıyorlar ve orada 100 cc bırakılmış mideyi büyütüyorlar. Mide işte bağırsağın ilk kısmı da biraz mideye destek veriyor. Genelde ameliyattan sonra 3. yılda tekrar ciddi kilo alımına başlar hastalar. Eğer bu işe düşünce olarak, mental olarak yeterince hazır değillerse.
Evet.
Birçok danışanımı bu işe karar verin gelin diye gönderdiğim olmuştur.
Hı.
Yani diyeti yapıp yapıp bırakmak. Yani biz mesela kalp şeyinde eğriler vardır böyle.
Evet.
Diyet, kilo aldım, diyeti yaptım. Kilo yaptım, yo-yo dieting diye, yo-yo diyeti diye.
Hı hı.
Kilo alıp vermek tüm iç organlara ve sisteme verdiği zarar kilolu kalmanızdan daha kötü.
Oo, anladım.
Yani eğer kiloyu vermeye niyetiniz varsa kadınlar için 30 yaş, 35 yaş arası milat gibidir. Kilo alma açısından söylüyorum. Erkekler için 40 yaş ve üzeri. Bu yaşlara gelmeden kiloyla ilgili düşüncelerinizi, hayallerinizi gerçekleştirin ve sonrasında da kararlılıkla bağlı olup gidin. Yani hayatınızın yaşam şeklini değiştirin. Spor yapacaksanız yapın ama sürdürülebilir şeyler yapın. Ben 2 gün su içtim, 3. gün normal geleneksel mantı yemeye başladım, devam ettim dersen, yani o aç kalmaların da işe yaramaz.
Hiçbir işe yaramaz. Bir yerde gördüğümüz bir diyeti, aa ben de bunu yaparım, bana faydalı olur demek çok yanlışmış.
Evet, çok yanlış.
Aslında bu konuyu diyetisyen kontrolünde zayıflamak en önemlisi.
Evet.
Net, bu çok net. Yani birine uyan diyet diğerine uymayacak. O yüzden komşuda yapılan diyete uymamakta yarar var.
Uyumamak.
Bir diyetisyene gitmeyi öneriyoruz.
Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bütün sorularıma çok güzel cevaplar aldım.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.